AD Air'in uçağını uçuracak gibisin. Öyle de programa da uçarız tabii ki.
Uçar mıyız hocam? Tamam.
Bundan bir 500 sene önce birini öldürüp gömdüm bir taraf. Bir şahit yoksa, anlatabiliyor muyum? Ve olay da çok acemice, evet acemice işlemediysen nereden bulabilirler?
Kimsenin ruhu duymaz. Gittikleri zaman bizdeki gibi hani şu an DNA örnekleri alınamıyor.
Tabii tabii.
Bunu nasıl çözüyorlar?
Kuyuya düşmüş ama acaba düştü mü itildi mi? Sonra çok kısa bir süre sonra Edirne'de uyuz hastalığı salgını başlıyor. Ama nasıl kaşınıyor millet?
Osmanlı döneminde seri katiller var mıydı?
Yok efendim, Osmanlı'da öyle değil o iş.
Kölelerin efendilerin öldürdüğünü, bunu daha çok özgürlük ve hürriyet adına yaptıklarını görüyorum.
Hı hı. Spartaküs diyorsun ya.
Evet.
<laughs> Kellen gider.
Hocam merhaba. Geçen bölüm seninle şey konuştuk. Hafiyelik ve jurnallikten bahsettik.
Hı hı.
Var mı böyle enteresan polisiye bilgileri?
Osmanlı için soruyorsun.
Osmanlı döneminde evet cinayet davaları.
Öncelikle şunu sorayım. Uçağın saat kaçta Nisa?
Saat 10.30'da hocam.
Bugün böyle AD Air'in uçağını uçuracak gibisin. Öyle de programa da uçarız tabii ki.
Uçar mıyız hocam? Tamam.
Güzel bir giriş yaptın. Nasıl? Çünkü hem de senin gazeteci olmandan gelen bir mesleki bir yönlendirmeyle, evet, hafiyeliği konuştuk, dedektifleri konuştuk ama aklına tabii ki gazete haberlerinden şu geldi. 3. sayfa haberleri var mıydı Osmanlı'da, değil mi?
Evet.
Tabii ki insanın olduğu her yerde her şey vardır. Sürekli tekrarlıyorum ama Osmanlılar'da güzel vardır. Et tekraru vel ahsen velev kâne 180. 180 kere de olsa bir şeyi tekrar etmek iyidir. Hemen Terentius'un sözünü söyleyeceğim. İnsanım ve insana dair hiçbir şey bana yabancı değil. Bunu daha önceki programlarda da söylemiştim. Osmanlı'da bir insan topluluğu nihayetinde insanın olduğu yerlerde güzellikler de var. Kriminal olaylarda, yani suça ilişkin olaylarda elbette ki var yani.
Arşivlerin hepsine ulaşmanız mümkün değil diye düşünüyorum. Ama geçmişle günümüzü kıyasladığımız zaman sence modern hayatta mı daha fazla cinayet vakaları var yoksa hayır Nisa olur mu öyle şey Osmanlı'da da bir hayli cinayet davaları vardı diyebilir misin?
Hı hı. Tabii, çok güzel. Şimdi şöyle bir şey. Arşivlerde bunu nereden bulabiliriz? Osmanlı'da şer'iye sicilleri diye bir şey var Nisa. Yani nedir o? Mahkeme kayıtları. Ortada bir suç varsa, cinayet varsa o elbette ki mahkemeye yansıyacak. Ya kadı efendinin önüne gelecek. Onunla ilgili de defterler var. Aslında takip edildiği zaman buradan çıkıyor ortaya. Sorun çok güzel. Ben şöyle söylüyorum. Bazen insanlar şöyle bir romantizm yapıyorlar. İşte efendim eskiden yaşam çok güzeldi. İnsanlar birbirine saygılıydı. İşte suç yoktu. Modern hayat bize yansıtmıyor, işte suç getirdi diyorlar.
Bu gerçeği yansıtıyor mu?
Hayır efendim. Bugün Cinayet vakalarından neden daha çok haberdar oluyoruz? Çünkü çok hızlı bir şekilde çözülüyor. Yani bir suç işleyen, bu ister cinayet olsun ister başka bir şey. Suç işleyen birinin artık gözden saklanması çok zor. Kameralar var, efendim işte kriminoloji gelişti, yani DNA'lar, ipuçlarını bulma teknikler gelişti. Ama bundan bir 500 sene önce birini öldürüp gömdüm bir tarafa. Bir şahit yoksa, anlatabiliyor muyum? Ve olay da çok acemice, evet acemice işlemediysen nereden bulabilirler ki?
Kimsenin ruhu duymaz. Hocam önce şunu soracağım sana. Cinayet işlerken kullanılan aletler en çok neydi?
Tabii en başta bıçak kullanılıyordu. Yani eski dönemlerde bıçak, kılıç, daha sonraki de modern dönemde ateşli silahlar geldikten sonra elbette ki işte tüfek ve revolver dediğimiz yani tabancaya kadar bu iş devam etti. Ha, bunun yanı sıra birbirini zehirleyenler, yani zehir kullanıldığı yok mu? Evet, cinayette zehir de kullanıldı. Ve bir noktada da mesela bazen de görüyoruz ki işte devlet görevlilerini mesela sadece hanedan ailesi için değil boğarak öldü. Bu bir infaz. Tabii bu cinayet mi değil mi o işin başka yönü. Ama çok enteresan bir şey söyleyeyim sana Nisa şimdi. İşin teknik kısmında. Osmanlı Devleti bu işi nasıl çözmeye çalıştı biliyor musun?
Nasıl?
Herkesi birbirine zimmetleyerek.
Nasıl yani?
Tabii. Mesela şimdi bir yerde çalışıyorsun değil mi? Sen geldin dedin ki bir yerde çalışacağım.
Sorumluluğu sana mı ait oluyor?
Bana diyorlar ki, yani sana diyorlar ki kefilin kim? Kefilin kim? Sen burada bir suç işlersen, bir şeyler çalarsan, birini öldürürsen, birini yaralarsan, bir şeyler çalıp kaçıp gidersen ya seni bulamazsak. Hani her tarafta mobese kameraları, dükkan kameraları yok ki Osmanlı'da. Diyorlar ki senin kefilin kim? Sen de diyorsun ki Koray Hoca benim kefilim. Bana soruyorlar, ben de kabul ediyorum. Tamam kefilim, bunun önünde resmi belge veriyorum kefil olduğumuza dair. Kadı efendi onu hop işliyor deftere. Sen bir suç işledin, kaçtın gittin. Arıyoruz arıyoruz seni bulamıyoruz. Osmanlı için bahsediyorum. Senin suçunun özellikle başta para cezası olmak üzere kim ödüyor? Ben ödüyorum. Osmanlı işi Yavuz Sultan Selim öyle bir emir yayınlamış ki herkesi herkese zimmetlemiş.
Bence mantıklı bir tedbir.
Tabii bir süre sonra mahalledeki evleri evlere zimmetlemiş. Mesela sen bir mahalleye geldin. Buraya taşınmak istiyorum diyorsun. Şimdi nasıl? Paranı veriyorsun, evini tutuyorsun, taşınıyorsun, işte adres bildirimi yapıyorsun. Yok efendim, Osmanlı'da öyle değil o iş.
O mahalleden kefil bulmak zorundasın oraya yerleşebilmek için.
Peki hocam, cinayet mahalline gidenler o dönem polis teşkilatı mı Osmanlı'da?
Hı. Tabii.
Gittikleri zaman bizdeki gibi hani şu an DNA örnekleri alınamıyor.
Tabii tabii.
Bunu nasıl çözüyorlar?
Şimdi bunu birazcık yani polislik mesleğini ya da daha doğrusu yani 19. yüzyılda polislik kavramı çıkıyor. Zaptiye nezareti kuruluyor.
19 yıl öncesinde nasıl gerçekleşiyor?
Onun öncesinde de şey var, güvenliği sağlamaktan sorumlu mesela İstanbul ve büyük şehirlerde Yeniçeriler var biliyorsun. Yeniçeriler zaten hem gece hem gündüz güvenliği sağlayıp olaya müdahale ediyorlar. Bir de subaşı denilen, bugünün emniyet müdürü ayarında subaşılar var. Özellikle taşrada subaşılar şehirlerdeki güvenliği sağlıyor. Olay yerine o gidiyor. Bir de asesbaşı var subaşına bağlı olarak. Onlar da gidip cinayet mahallini araştırıyorlar. Ne yapıyorlar? Delil topluyorlar. Mesela birisi kuyuya düşmüş. Bir haber geliyor. Gidiyorlar, kuyuya düşmüş. Bir diyor ki şikayette bulunuyor. Yani şikayette bulunmazsa sorun yok. Kuyuya düşmüş ama acaba düştü mü, itildi mi? Bununla ilgili yakınları şikayette bulunduğu zaman hemen oraya asesbaşı geliyor. Daha sonra olay subaşına yansıyor. Gelip orada bir çevre şey yapıyorlar. Nasıl deniyor ona? Gözlem mi yapıyorlar? İşte gözlem yapıyorlar. Acaba bunun ölümü şüpheli mi? Atıldı mı? Buna ilişkin kanıt topluyorlar. Ha, kanıt yoksa yok.
Örneğin benim araştırmalarımda 16. yüzyılda 26 tane cinayet mahalli tespit ediliyor. Bunların 16 tanesi şehir merkezlerinde, 10 tanesi köy ve kasabalarda gerçekleşiyor.
Çok güzel. Hı hı.
O dönemde de en fazla cinayetin işlendiği bölgeler yine günümüzün metropol olarak lanse ettiğimiz şehirlerde mi gerçekleşiyor sence?
Tabii. Yani aslında şöyle, büyük şehirler çok insan demek, çok insan demek kriminal olayların artması demek. Yani şehrin güzel yerleri olduğu gibi dünyanın bütün şehirleri de öyledir. Osmanlı İstanbul'u veyahut da büyük şehirleri de öyledir. Bir de şehrin biliyorsun karanlık mahalleleri vardır böyle.
Arka mahalleler.
Arka mahalleler, karanlık mahalleler, böyle suçun gayri resmi işlerin döndüğü, illegal işlerin döndüğü mahalleler vardır. Böyle yerler olduğu için de suç oranı daha çok artıyor burada.
Hocam katil bazen aşçı da çıkabilir, hiç fark etmediğimiz farklı ırklardan biri.
Uşak da çıkabilir.
Uşak da çıkabilir, farklı ırklardan da çıkabilir.
Tabii.
Cinayete kurban giden bir kadın da olabilir, farklı bir mezhebe ait olan insanlar da olabilir. Özellikle de baktığım zaman da köle efendilik ilişkilerinde daha çok kölelerin efendilerin öldürdüğünü, bunu daha çok özgürlük ve hürriyet adına yaptıklarını görüyorum.
Hı hı. Spartaküs diyorsun ya.
Evet.
<laughs> Evet evet. Şimdi gerçekten suç oranı dağıtıldığı zaman tabii her zaman şöyledir Nisa. İster Osmanlı olsun, ister bu günümüz Amerika'sı olsun. Sosyoekonomik düzey düştükçe suç oranı da artar. Bu bir realite, bu bir gerçeklik. Osmanlı'da da böyle mi? Böyle. Ha bazen dezavantajlı gruplar oluyor. Dünyanın her yerinde. Bir topluluk halinde de dezavantajlı oluyorsun. Bu etnisitede olabilir, bir kültürel grupta olabilir vesaire. O dezavantajlı gruplarda ister istemez ortamından dolayı suça daha meyilli oluyorlar. Çünkü o ortamın içinde doğuyorlar. Şimdi öyle olduğu için o yüzden baktığımızda genel olarak yaygın olduğu gibi bazen de belli gruplarda suç oranı yükseldiği görülüyor. Bu Osmanlı'da da böyle ama şeyi söyleyeyim sana, somut bir örnek vereyim. Mesela Eyüp'te bir cinayet işleniyor. İşte 16. yüzyılın sonlarında bir cinayet işleniyor. Bu cinayeti işleyen ki iki kişiyi öldürüyor bir adam. Ve cinayeti işleyen kişi ortada yok. Sırra kadem basmış. Bu sefer kefili kim? Abisi. Kadı efendi diyor ki yakasına yapışıyor. Kefili sensin, bulacaksın. Yoksa sana ödetiriz diyor. Yani senin canını okurum diyor. Abisi arıyor, tarıyor, ediyor. Kardeşi nereye gitmiş? Kırım'a kaçmış. Yani gemiye binmiş, İstanbul'da Kırım'a kaçmış. Abisi bunu tespit ediyor mu? Ediyor. Diyor ki kardeşim Kırım'dadır. Aha şahitleri de burada. Hemen Kırım'daki Kefe şehri var. Kefe kadısına yazı yazılıyor. Kefe kadısı o kişiyi bulduruyor, tutuklattırıyor. Derdest edip İstanbul'a yolluyorlar. Ve cezası kesiliyor. Bak gördün mü? Ha bundan nasıl kurtulabilirsin mesela? Şöyle. Ya ben kefiliyim ama yok. Vallahi Osmanlı dinlemez. Osmanlı şakası yok. Dinlemez. Sana cayır cayır ödetir. Tek şey var. 7 kadılık bölgesini gezersen, ararsan, bulamazsan ve 7 kadılık bölgesinde 7 kadıdan da aradım burada yok dediğine dair bir belge alırsan o zaman kurtarıyorsun.
En azından bir çözüm önerileri var. Peki hocam, cinayetler daha çok namus davaları mı, cinsel suçlara karşı yapılan davalar mı, iftira, hırsızlık, aldatılma, hani daha çok Osmanlı döneminde hangi cinayet türlerinden kaynaklanıyor bunlar?
Var. Valla daha çok aslında cinayet, mülk anlaşmazlıkları cinayetin önemli nedenidir. Kendi anasını babasını kesen bile var. Yani para kalsın diye kendine. Baron de Tott bir olay anlatıyor. Sana anlatacağım bunu şimdi. İkincisi elbette ki biz bir Doğu toplumu olduğumuz için aldatma ve namus davaları da ki bunda da kadınlar daha çok cinayete kurban gidiyor. Bunlarla ilgili cinayet de işlendiği ortada.
Tek güzel bir örnek var. Yani güzel demek diğer adam adına ne kadar doğru olur ama karısını bir sırıtmacıyla aldatıldığını öğreniyor. Eşleri dostları da şöyle bir şey yapıyorlar müezzin efendiye. Evinin kapısının önüne boynuz koyuyorlar.
Evet.
Aldatıldığını öğrenmek için. Kadını da öldürmemiş. <laughs> Yani demek ki şey dedim, bu boynuz esprisi gerçekten de eskiye dayanan bir konu.
Boynuzlanmak. Evet, evet, evet. Evet. Bir de Edirne'de onunla ilgili bir şey var. Konumuz değil, konuyu dağıtıyorum ama Edirne'nin büyük evliyalarından Hasan Sezai Hazretleri bir gün böyle işte hayat tarzı çok toplumun onaylamadığı bir kadın dergaha sığınıyor. Dergahına alıyor onu ve kadını koruyor yani. Anlatabiliyor muyum? Çünkü toplum onu iteliyor, öteliyor. Tabii insan bu çok büyük bir ermiş evliya. İnsanların hoşuna gitmiyor bu. Hasan Sezai Hazretleri'ni kınamak için dergahın kapısına boynuz asıyorlar. Hasan Sezai'nin tabii müritleri falan çok sinirleniyor böyle. Hasan Sezai ermiş insan. Diyor ki indirin o boynuzu. Sessiz olun diyor. Sonra çok kısa bir süre sonra Edirne'de uyuz hastalığı salgını başlıyor. Ama nasıl kaşınıyor millet? Nasıl kaşınıyor biliyor musun? Yok, hekimler falan çare bulamıyorlar. Çare ne biliyor musun? O kapısına astıkları boynuzu törpülüyorlar, onun tozu. Ve herkes Hasan Sezai Hazretleri'nin dergahının kapısına sıra oluyor, özür diliyorlar. Ve o boynuz şeylerinden birer tutam alıyorlar, o şifa oluyor. Bu da parantez açtım, aklıma geldi. Şimdi cinayet işleyen de var Osmanlı'da. Karısını boş boş ol, boş ol, boş ol deyip boşayan, kendi işine bakan da var. Yani her aldatma da cinayetle sonuçlanmıyor. Ama şöyle bir şey var. Suç mahalli dedin ya. Sabah kalktı birisi, sabah namazına giderken abi baktı yerde bir ceset var. Değil mi? Ey ahali, ey ümmeti Muhammed yetişin. Burada bir adamı öldürmüşler, bir kadını öldürmüşler dendi. Hemen olay Kadı Efendi'ye söyledi. Ases başı geldi, baktı, etti. Aradılar, taradılar, katili bulamadılar.
Ne olacak?
Hı. Katilin yakınına o zaman kim sorumlu biliyor musun? Bütün mahalle. Eğer ceset hangi mahallenin sınırları içindeyse ve katil de bulunamamışsa sorumlu bütün mahalledir.
Ya günümüzdeki gibi tek tek mahalledeki insanlarla soruşturmaya geçiyor mu?
Bulamadılar, soruşturdular, bulamadılar. Sorumlu tüm mahalle. Maktulün yakınına Osmanlı hukukunda bir de kan parası vardır. Kan parasını ödemek bütün mahallenin sorumluluğunda. Herkes ortak bütçe fon oluşturacak, kan parasını ödeyecek.
Bu dediğin uygulama kaseme uygulaması olarak geçiyor hocam.
Tabi İslam hukukunda var bu.
Evet.
İslam hukukunda var. Şöyle bir şey var. Günümüz gibi değil. Mesela günümüzde bir cinayet işlendi. Maktulün yakını yani ben affettim dese de devlet affetmez. Yani o kişi kamu davasıdır bu. Soruşturur, cezasını verir, hapishaneye gönderir. Osmanlı'da böyle değil. Maktulün yakınına kadı efendi sorar. Kısas mı istersin? Yoksa diyet mi istersin diye. İstem.
Diyet derken?
Kısas derse kısasa kısas.
Anladım.
İdam edilir. Yani kasten bir cinayeti.
Hammurabi kuralları gibi.
Tabii kasten cinayet bu İslamiyet'te de var.
Tamam.
Kısasa kısas. Yok, maktulün yakını, oğlu, karısı, kocası, işte kimse, kardeşi birinci derece yakını kimse. Yok kısas istemem, diyet isterim derse, maktul yani katil ve yakınları da ona diyet önerir. Para, kan parası. Şu kadar para verelim, bu davadan vazgeç derse Parada anlaşırlarsa kadı efendinin huzurunda o para ödenir ve o kişi cezaevine gitmekten kurtulur.
Hocam şimdiki sorum da şu, bu diyet dediğin olay ne? Günümüzdeki diyetle bir alakası olduğunu düşünmüyorum herhalde.
Değil tabii, kan parasının adı. Bu olay Baron de Tott anlatıyor. Baron de Tott Osmanlı'nın topçu sınıfını düzeltmek için gelen bir subay. Türkler ve Tatarlar hakkında diye bir kitap da yazmış. Ha, bunu bir kadı sicilinde rastlamadım. Baron de Tott'un hatıralarında olduğu için güvenip güvenmeme oranı dinleyenler de onlara bakılır. Ama kadı sicillerinde olsaydı net derdik. Baron de Tott şöyle bir olay anlatıyor. İstanbul'da bir adam. Zengin bir adam ama var yemez bir adam. Bunun bir de oğlu var. Karısı ölmüş, oğluyla yaşıyor. Oğlu da haytanın teki. Böyle kandili nerede söndürdüğü gece belli değil. Nerede akşam orada sabah. Etrafında da serseri arkadaşları var. Böyle babasının parasını yiyor. Babası da diyor ki git öte, sana para bana vermem diyor. Sen serserinin tekisin diyor. Bunun da bu çocuk da artık nasıl gözü döndüyse babasını öldürüyor. Ve evde öldürdüğü için de artık ases başı geliyor, su başı falan böyle bakıyorlar. Bu çocuğun öldürdüğü ortaya çıkıyor. Çocuk da itiraf ediyor. Ne olacak? Babasını öldürdüğü için de baba katili olduğu için onun hiç affı yok. Kısası kısas. İdam edilecek. Geride kalan baba öldü.
Anne?
Anne ölmüş zaten. O normal vefat etmiş.
Geride ne kalıyor peki?
Geride bir çocuk kalıyor. Çocuk da idam edilecek. Bu var yemez ne olacak? Bütün mülkü hazineye kalacak. Şimdi çocuğun o hayta arkadaşlarından birisi geliyor Kadı Efendi'nin kulağına bir şey fısıldıyor. Diyor ki Kadı Efendi, eğer diyor biz bunu idam edersen bu para gidecek. Gel diyor bu paradan bu çocuk da faydalansın, sen de faydalan diyor. Kadı Efendi de sakalını kaşıyor, herhalde öyle yapmıştır. Biraz dramatize ediyorum. Nasıl olacak diyor. Nasıl yapabiliriz diyor. Düşünüyor, taşınıyor, tamam diyor. Suçu sen üstlen diyor. De ki itiraf ediyorum, arkadaşımın babasını ben öldürdüm. Sonra ne olacak? Çocuk aklandı mı? Koyduk kenara.
Evet.
Bu sefer arkadaşı idam edilecek.
Bu çocuğun nasıl yararına olabilecek bu konu?
Dinle. Babasının tek varisçisi birinci derece akrabası çocuk kaldığı için Kadı Efendi ona dönüp şöyle soracak. Diyecek ki kısas mı istersin, diyet mi? Çocuk da diyecek ki diyet isterim. Ve kendi babasının parasından arkadaşına verecek. O da ona Kadı Efendi'nin huzurunda verecek. Miras kurtulacak. Kadı Efendi'nin payı Kadı Efendi'ye yüklüce bir para.
Hapise kim girecek?
Kimse girmeyecek.
Kimse girmeyecek.
Çocuk da babasını öldürdüğüyle kalıp devam edecek. Bu da hukukun Boşluk kalan kısımlarından birisidir diyebiliriz.
Esnetilmiş hali diyebiliriz.
Ya evet diyebiliriz, aynen öyle.
Peki hocam, Osmanlı'nın mentalitesinde zinaya ve zinakarlara karşı ne kadar sert ve acımasız olduğunu biliyorsundur herhalde.
Hı hı.
Bu noktada nasıl bir ceza oluyor? Ben şunu duydum. Recm cezası gerçekten birincisi sorduğum sorulardan Osmanlı'da uygulanan bir uygulama mıydı? Yoksa recm yani anlatıldığı kadar ürkütücü değil, 100 tane değnek sopa ya da belli bir zamanda bekarsa sürgüne gönderilmesi gibi mi bir ceza sistemi vardı?
Tabii tabii tabii. Şimdi normalde İslam hukukunda bu uygulana gelen bir ceza. Ama ben sana açık söyleyeyim, bu daha çok Orta Doğu'da ve hani böyle dağlık ülkelerdeki Müslüman toplumlarda, evet, yani mesela bugün de televizyonu aç, mesela Afganistan'da bunu uyguluyor adamlar.
Daha vahşi bir kabile diyebilir miyiz?
Ama ben açık söyleyeyim sana, Osmanlı'da Osmanlı İslam hukuku geçerli olduğu halde Osmanlı'da bu sadece 17. yüzyılda bir kere uygulanmıştır. O da kadın Yahudi bir adamla zina halindeyken basılmış. Zaten İslam hukukunda öyle pataküte zina cezası verilmez. Bir kere şahitler çok önemli. Şahit olacak. Tam cinsel ilişki sırasında görülmüş olacak. Birine, bir kadına zina suçlaması yaptığın zaman ya da bir erkeğe ispat edemezsen sen ceza görüyorsun. Osmanlı, tabii Osmanlı recm konusunda bunu uygulamamış, askıya almıştır.
İftira suçundan.
Onun yerine dediğin gibi özellikle sürgünler, onu sopa vurmak gibi, tazir dediğimiz kınama tarzında şeyler vermiştir.
Evet.
Yani o yüzden aslında baktığımda, bütün İslam hukukuna baktığımda Osmanlı çok da acımasız davranmamış.
Taziri ben şeyde de duymuştum. Ona biraz gülmüştüm gerçekten. Özellikle su hizmeti veren çeşmelerde, yakınlarda, derelerde kadınların çamaşır yıkadığı, kadınların yoğun olduğu alanlara erkeklerin çok fazla gelmeye başladığı görülmüş.
Hı. Hı hı.
Bunun önüne geçebilmek için evet, bir social ortamı aslında yani şimdi bir flört edecekler, ona da engel olmak için 2.
Tabii orada tanışacaklar, böyle kaş göz yapacaklar. Tabii. Tabii.
Beyazıt ve Kanuni döneminde yine tazir ve işte belirli bir akçe karşılığında cezalandırma varmış.
Tabii. Tabii.
Şey diye düşündüm hocam, acaba kadınlar plajı da ondan sonra mı çıktı? Yani erkekleri bir yerden.
Yo, plaj olayı 20. yüzyılda bize geldi. Osmanlı'da zaten böyle bir şey.
Ama doğru muydu yani böyle? Kadınların olduğu yere gitme mi diyor yani sana?
Ya gitme diyor. Yani yan yana gelmeyin diyor. Bir de şöyle bir şey var. Sen ne kadar tazir edersen et, bunun bir şeyini buluyorlar. İşte karşıdan karşıya biniyor, kayıkçıda, kaymakçılarda buluşuyorlar. Yani ya bu insanoğlu ama o dönemin şartları işte yani.
Ya buluşsunlar canım, kime ne ya?
Yani o yüzden bir de şey var. Zinadenin de aklıma geldi. Bursa'da işlenen bir cinayet var 18. yüzyılda. Tuti diye bir kadını öldürmüşler. Bu kadın biraz yani toplumun onaylamadığı bir yaşam seviyesinde ve kadın öldürüldüğü zaman enteresan, katili bulunamamış ve 3 mahallenin sınırında öldürülmüş. Her mahalle, şimdi akrabaları diyorlar ki Kadın evde ölü bulunmuş. Soyulmuş şekilde. Yani yarı çıplak. Parası pulu alınmış, öldürülmüş. Şimdi akrabaları diyorlar ki aslında işte şurada öldürüldü, biz eve taşıdık diyorlar. O mahalleliler de diyor ki hayır canım bize ne, evde ölmüş bu. Yani çünkü diyet ödememek için. Ve bunun sonucunda katil bulunamıyor. Katil bulunamıyor. Sonucu da bilmiyoruz ne olduğuna.
Şimdi bu
Ama nedir? Mahkemeye mahalleliler bu cinayet davasında şöyle bir şeyde bulunuyorlar. Diyorlar ki şahit getiriyorlar. Bu kadının yaşam tarzı zaten yani adı çıkmıştı bunun. Eve olur olmadık adamları alıyordu. İçkili alemler yapıyordu.
uygunsuz bir hayat olarak görülüyor.
Ha, kocası pazarcı Mustafa da buna göz yumuyordu diyorlar. Bunlar karı koca.
Kime ne o zaman?
Kime ne değil işte. Onu dediğin anda işte hani zina dedin ya, bu cina sorgulanıyor ve mahkeme de bunu kadını suçlu.
Ya biraz kadının iffeti sorgulanıyor anladığım kadarıyla.
Yani mahalleli haklı buluyor.
Üzerini kapatıyorlar cinayetin.
Kapatıyorlar. Tabii.
Bunu sormazsam gerçekten merakımdan çatlayacağım. Hocam genelde seri katiller dediğimizde biz hep Amerika örneğini veririz.
Ha.
Sanki Türkiye'de ya da geçmiş topraklarda <laughs> yani belki olabilir yokmuşçasına davranıyoruz.
Bizde seri katil yok değil mi?
Hani genelde bireysel olan suçlar tek bir kere yapılan cinayetler olarak. Osmanlı döneminde seri katiller var mıydı?
<laughs> Vardı tabii. Osmanlı'nın en ünlü seri katili gerçekten çok nasıl diyeyim sana gözü dönmüş bir adam. Hrisantos. Kendisi bir Osmanlı Rumu. İstanbul'da tam 21 kişiyi öldürmüştür. Bunların üçte biri de polis. Hrisantos gerçekten böyle çok kriminal bir adam. Bizim kayıtlarımıza yani yakın dönemde geçen, tespit edebildiğimiz ilk seri katilimizdir Hrisantos.
Ya patolojik bir vaka mı, sebepleri var mı?
Var var yani şeyde yetişmiş. Hani dediğim gibi böyle arka mahallelerin çocuğu ve böyle hani biraz mafyatik, kriminal de bir tip ve çatır çatır adam öldürüyor. Yani öyle bir ortamda yetişti.
21 cinayeti kadar kusursuz bir cinayet diyebiliriz o zaman bu kadar yakalanmadıysa.
Tabii tabii izini kaybettiriyor. Ondan sonra zaten yakayı ele veriyor. Ama ilk bildiğimiz yani hap bilgi olarak veriyorum Hrisantos'tur.
Son olarak hocam, Osmanlı döneminde dine karşı yapılan hakaret ya da suçlar veyahut onlara göre açıklanan dinden dönme, yani ateist olduğunu, Müslümanken ateist ya da agnostik deist olduğunu öğrenilse de kendisi bunu itiraf etse nasıl yaklaşırlar bu duruma?
He.
Mümkün müdür sence?
Kellen gider.
Şu ana kadarki aralarında en katısı diyebilir miyim?
Hiç affedilmez. Pek çok din adamı Ulemadan da farklı fikir açıklayan, tarikat şeyhlerinden de şahitler onların beyanlarıyla idam edilmiştir. Yani Molla Kabız, Molla Lütfi, İsmail Maşuki gibi ve Hamzavi şeyhlerinden şimdi ismi aklıma gelmedi. Bunlar ünlüleridir. Bu konuda bir beyanda bulunmak, halka açık bir yerde, vaazda, bir derste mizah yapmak, bunlarla ilgili suç Osmanlı'da hiç affedilmez.
Mizah yapmak da mümkün değildir.
Hatta ve hatta Edirne'de böyle toplumun onaylamadığı, genel kabuldeki din anlayışı dışındaki hurufiler yakılarak öldürülmüştür.
O zaman o dönemde yaşasalardı herhalde tavsiyemiz şu olurdu: susmak.
Ama sakın sakın Osman hiç affetmez bunu.
Hiçbir şekilde konuşmamak. O zaman bu konuya en yakın konulardan birisi de politik suçlar diyebilir miyiz?
Tabii.
Mesela İslam dininde de baktığında hukukuna padişahın hükmü gerçekten Kur'an-ı Kerim'de de farklı bir noktadır. Padişaha karşı gelmek, yani iç savaş çıkartabilmek
Hurucu ale sultan, yani sultana huruc etmek, karşı çıkmak. Bak Nisa çok güzel söyledin, çok net olarak söyledim. Osmanlı siyasete girip devlet işlerinde devlete karşı hiçbir suçu affetmez. Bir, canını okur. İki, dine karşı aykırı fikir, yani kendi başına yaşarsan bir şey demez. Ama kamuya açık alanda, çünkü dinle hukuk aynı, farklı bir yorum getirmek, bunu yaymak çok tehlikelidir. İsimlerini saydım, gidersin. İki, bir de eşkıyalık, yol kesme. Üç, bunların dönüşü yok.
ve kalpazanlığa karşı da ayrıca bir katılar o konuda.
Var ama bunlar, bu üçü çok çok katı.
Bunlar çok katı. Ay çok gönlü bir adamsın. Şimdi seni tekrardan övmek istemezdim ama bak seninle hukuk da konuşabiliyoruz. Hem hukuk hem sosyoloji hem psikoloji konuştuk. Yani insana dair her şeyi anlattın bize. Ya teşekkür ederim sana.
Kesinlikle öyle ama ben teşekkür ederim. Televizyon programı gibi oldu. Bugün çok resmi konuştum ben.
Hayır hocam, şimdi biraz cinayetler olduğu için gazetecilik duygusuyla olayı biraz daha sorgulamak adına çok yaşadım, o döneme gittim.
<laughs> Ha, anladım. Hmm.
Çünkü her zamanki gibi bizi elimizden tutup götürdüğün için geçmiş dönemlere beni biraz daha ilgilendirdiğini düşündüm bu konu. O yüzden.
Evet, deniz derya bir konu. Biz böyle yine aldık, bir demet böyle izleyenlerin önüne koyduk. Yoksa bu saatlerce konuşsak zaten bitmeyecek bir konu.
Teşekkür ederim sana hocam.